Şiir konusunda görüşlerimi belirtmek istiyorum. Bence şiir hayatı paylaşmaktır. Çünkü insana hayata dair her ne varsa şiirlerle yaşanır. Kısaca şiir sözcüklerle hayatı duygu dolu resmetmektir. Duyguların akıştığı şifalı bir çeşmeye de benzetiyorum ben şiiri. Duygular acı dolu olsa da o çeşmeyi açan, suyunu içen, yüzünü elini yıkayan da ferahlar, şifa bulur. Bu anlamlı günde sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Öncelikle tüm Anneler Günü'nü annelerimizin kutluyorum. Ve vefat etmiş annelerimizin de ruhu şad olsun, onlara rahmetler diliyorum. Ve okuyacağım şiir bütün rahmet olmuş, vefat etmiş annelere gitsin, onlara ithaf ediyorum. Kendi şiirimi okuyorum sizlere. Canım annem, canından koptum geldim bu dünyaya bir melek. Her anım seninleydi, yaşıyorduk civelek. Yine çarkı döndürdü, oyun oynadı felek. Hakkını ödeyemem, canım annem, helal et. Unutamam şefkatle bana seslenişini, gözlerimin içine sevgi nakşedişini, sararken bedenimi canım, canımsın deyişini, hakkını ödeyemem annem, helal et. Geçen gece rüyamda seni görünce nurdan, ellerini öperken gözüm yandı ışıktan. Bağrındaki çiçekler kuş oldular ruhumdan. Hakkını ödeyemem canım annem, helal et. Beyaz kanatlarında sen şimdi bir meleksin. Cennetinden geliyor amber kokan nefesin. İçimde yanar ateş, öyle büyük hasretin. Hakkını ödeyemem canım annem, canım annem, helal et. Hepinize teşekkür ederim. Sizlerle olmak çok güzeldi. İyi akşamlar, sevgiler, esenlikler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ve Didem Madak'ın Yürek Burkan Annemle İlgili Şeyler şiiri. Sevgili anneciğim, binlerce kez açıldım, binlerce kez kapandım yokluğunda. Kocaman bir dağ lalesi gibi ve kapkara göbeğini dünyaya fırlatacakmış gibi duran, şimdi mucizevi bir yerdeyim. Mucil ucuz evinde, sanki mürekkebi rutubet olan bir kalem, duvarlara hep senin resmini çiziyor. Dili geçmiş zamanda birçok resim, hep gülümsüyorsun.
Aklının ortasında mavi bir yıldız varmış gibi ve o yıldız karanlık bir Şubat akşamında durmadan soluyormuş gibi. Hatırlar mısın? Mavi saçlı bir tanrı gibi verdim Burdur Gölü'nü. O göl şimdi içinde kocaman bir anne ölüsü. Vişne bahçeleriyle dolu, neşeli bir şehre benzerdi senin sesin. Bazen ölmek istiyorum. Beni yeniden doğurman için. İri, ekşi bir vişne tanesi gibi kış başında bir ton kömür yağarlardı kapıya. Bazen görülen rüyalar gibi kapkara. Bir ton rüya çatırdarken sen kar yağmadan önce başkaydın. Kar yağdıktan sonra bambaşka. Sanki hep blue çağındaydım. Kuşlar zapt ederdi her yeri sabahları. Binlerce kez söylerlerdi söyleyeceklerin bizim hiç anlayamayacağımız bir şeyi. Senin şarkıların aç kuşlara buğday saçardı. Kediler yüz yuvarlak dururdu karın ortasında. Kar manzaralı bir resmin ortasında durur gibi. Gri kediler sarmıştı etrafımızı, gri dağlar. Bir tek senin çocuklar üşüyecek rengi saçları vardı. Ben bu eve Mucin ucuz evi diyorum. Öyle oldum. Mucize öldükten sonra buraya taşındım. Ve inan, Muc bu evin bana çok ucuza verdi. Yaşasaydın hayatının ortasına güller yağan bir adam olsun isterdim baba. Seni birçok romanlı annesi ol isterdim. Ölü mısır tarlaları hışırdıyordu ve kalbimde çıngıraklı yılan sürüleri diye başlayan bir çocuk romanında. Şalına sarınırdım toprağa sarınır gibi. Erken öleceğini biliyordum bana bırakmak için. Bu acımasız ölü anne sesini şimdi mucizevi bir yerdeyim. Zaman bir salyangozun vücudunda yaşıyor burada ve çok ağır ilerliyor. Yüzümdeki çillerden başka. İsyan eden biri yok hayat öyle diyor. Ölen her kadın için bir şiir yazdım. Onları Murca evin karşılığında verdim. Çok ucuza. Artık bütün üzgün oluşlarımın adı anne. Ve şimdi Baha Sadık Akıner.
Daha hocam.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bugün yeni dostlarla tanıştım. Hepimizin ortak sevdası var, şiir. Ben kendimi kısaca şöyle tanıtmak istiyorum. Anne babamın evladı, eşimin kocası, hayat arkadaşı, çocuklarımın babası, yeğenlerimin dayısı, amcası, dünyanın tüm çocuklarının oyun arkadaşı. Yine dünyanın tüm şiire inananlarının, şiiri yaşayanların, yaşatanların yürek taşı. Bir şiir sevdalısı. Şiiri hayatının tam merkezine koyanı. Ve şiiri size bir şiirle anlatmak. Her şey şiirdir yaşamda. Şiir hayattır başlı başına. Hayatın ta içindedir, keskin gözlerle bakana. Şiir coşkuda, acıda, kahkahada, ağıtta, sokak tanıkta, her yanımızda, her anımızda. Şiir yer üstünde, yer altında. Hep tekrarlanan aforizmalarda. Dipsiz kuyulara düşerken çığlıklarda, orgazm hazmında, haykırışlarda. Şiir, şairin parmaklarının ucunda, kafasındaki paradokslarda, yüreğindeki acılarda, hiç unutamadığı sevdasında. Şiir kimselerin duymadığı fısıltıda, duyar duymaz o anı yaşamada, yaşar yaşamaz yıkımda, hemen tüketiverilen coşkuda. Şiir hayatın en ince yerinde, kendini takip eden gölgende, şehvetli boşverişlerde belki, öfkenin dinginlenen bam telinde. Şiir bazen gri bulutlarda, çocuksu umarsız kahkahalarda, sapanın ucundaki taşta belki, kuşun göremediği bakışta, ağaç kovuğunda şiir, bir türlü yakalanamayan sincapın kuyruğunda, kimi zaman yanında, yanı başında, kimi zaman tamamlanamayan yarım kalmış boşluklarda. Şiir yürümek değil düz yolda, kestirmeden sapmalarda. Şiir kelebek camında, hayatta. Dedim ya, her şey şiirdir yaşamda. Şiir hayatın ta içinde, keskin gözlerle bakana. Ben şiiri şiirle anlatmaya çalıştım bu şekilde. Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. Eşime yazdığım şiiri okumak istiyorum. Gülüşünden şiir yaptım. Kokun bahar bahçem. Varlığın yuvamın huzuru, yokluğun hapishanem. Sen karım, çocuklarımın anası.
Yüreğimin gardı kıyan ince güzellik, tabiatımın bir parçası. Sen, göğümde bulut, yıldız, güneş, ay. Havamda yağmur, rüzgar, dolu, kar. Sen, tarlamızda başak, değirmenimizde un, ekinimizde buğday. Sen, karım, çocuklarımın anası, yüreğimin bir parçası. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Şiir olur da ustadan, Nazım'dan bahsetmemek olur mu dostlar? Analar adam eden adamı demiş ya Nazım. Aydınlıklardır önümüzde gider. Sizi de bir ana doğurmadı mı? Analara kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Ve şimdi Sait Mercan Hocam'ı davet ediyorum.
Merhabalar Nehide Hocam.
Merhabalar.
Tüm şiir yürek dostlarımıza buradan merhabalar diyorum. Yeni tanıştığımız arkadaşlar için kendimi biraz kısaca tanıtmak istiyorum. Ben de öğretmenim. Mesleğim gereği tabii bizim için şiir gökkuşağının yedi rengini çocuk gülüşlerinde aramaktan geçiyor. Şiir anka kuşunun kanadında uçsuz bucaksız gökyüzünü seyre dalmak gibi bizim için. Şiir evrenin kutsallığını eşsiz kar tanelerinde görebilmek ve yeni gelen her güne umutla merhaba demek şiir bizim için. O yüzden tüm dostlara tekrar merhaba. Öğretmenim, henüz bir şiir kitabım yok. Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Hani Bernard Shaw bir sohbetinde demiş ki, yazmaya yeteneğim olmadığını 40 yaşından sonra anladım. Peki demişler, yazmayı bıraktınız mı? Hayır demiş, artık çok geçti çünkü çoktan meşhur olmuştu. Dolayısıyla ben 40 yaşını beklemeden bu şiir yazma işini bıraktım lise yıllarında. Ama tabii güzel sanatların her dalıyla müzik, resim, şiir, edebiyat hepimizin tutkusu. Şiir yazamıyorum ama benim bu eksikliğimi hissettirmeyen o kadar güzel dostlarımız var ki çevremizde. Mersin Şairler ve Yazarlar Derneği'nin herhalde şair olmayan tek üyesi benim. Ama sevgili...
Biraz her zaman Sait abi biraz fazla mütevazi davranır. Fazla tevazu gösterir.
<laughs>
Yine o halinde.
Ya yok, tevazu değil ama sizler gibi gerçekten bu yokluğu hissettirmeyecek çok değerli dostlarım var. Mersin Şairler ve Yazarlar Derneği'nde olsun, sizler olun. Türkiye'nin dört bir yanında şair, yazar dostlarım var. Bu eksikliği hiçbir zaman hissettirmediler bize. Bu programlarda Bizleri güzel dostlarla tanıştırdığınız için öncelikle Bahar'cığım sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın abiciğim.
Bu güzel havayı solumak bile bizim için sanatın güzel bilinmeyenlerine doğru yol almamızı sağlıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben de herkese çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Ben bu akşam öncelikle tüm annelerimizin, analık yapan tüm babaların da Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsi elleri öpülesi insanlar. Hepsine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok sevgili dostum, kardeşim, arkadaşım, yoldaşım Sayın Mustafa Doğan'ın bir şiiriyle seslenmek istiyorum ben de size bu akşam. Mersin Şairler ve Yazarlar Derneği Başkanı Sayın Mustafa Doğan. Bugün programcı olarak değil ama sanırım dinleyici olarak aramızda çok değerli bir ses, çok değerli bir kalem. Türk Edebiyatı'nın ileride damga vuracak kalemlerinden bir tanesi. İki tane şiirini istedim, biliyorum, bildiğim iki şiiri vardı, annem şiiri. Birini okumaya cesaret edemedim. Burada gırtlağım düğüm düğüm olur diye. Ama bir tanesini sizler için seslendirmek istiyorum izninizle. Fon müziğim de geliyor mu, rahatsız ediyor mu bilmiyorum ama sizleri.
Geliyor.
Geliyor mu fon müziğim?
Geliyor.
Geliyor.
Bu vesileyle rahmete intikal etmiş tüm anaların da mekanları cennet olsun.
Amin.
Çekmeyen bilmezmiş ana hasreti. Dipsiz kuyulara sürükler annem. Öğrendik sayende hakka hicreti. Ahımdan in felekler annem. Burnumda tütüyor sitemin nazın. Yerleşti içime yokluk ayazın. Beni de öksüzler yanına yazın. Karalar bağladı yürekler annem. Bu nasıl ayrılık? Çek çek bitmiyor. Ay değil, yıl değil, sabır yetmiyor. Rüyalarda görmek fayda etmiyor. Koynunda büyüsün çiçekler annem. Kemale erince hayat oyunu, yaşayan her kulun ölümmüş sonu. Ey güzel Allah'ım incitme onu. Ulaştı semaya dilekler annem.
Aklıma düştükçe gözlerim doldu. Sarardı cemalim, gül gibi soldu. Sensizlik bağrımda kızıl kor oldu. Özlemin, özlemin yangını körükler annem. Adın yazılınca yok defterine, edeple yürüdün hak seferine. Ne olur, ne olur bu bayram evlat yerine. Ellerinden öpsün melekler anne. Ellerinden öpsün melekler. Evet sevgili dostum Sayın Mustafa Doğan'ın çok beğendiğim, çok sevdiğim bir şiiriydi. Hepinize emekleriniz için teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Dilinize sağlık.
Alın.
Harikaydı. Tebrik ediyorum.
Harikaydı. Ve son olarak ben kendi şiirimi de okuyacağım ama ilk önce kendimden bahsetmek istiyorum. Ve burada tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepinizi kucaklıyorum ve sevgilerimi sunuyorum. Heyecanlıyım. En başta söylemem gerekiyordu belki. Ama sözlerimiz...
Bu akşamın mimarı, fikir annesi.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Böyle sözler söylerken de böyle boğazıma düğümleniyor. İnanın ki benim için çok zor bir akşam. Sözleri söylerken, sarf ederken kolay değil bu akşam. Ama çok güzel bir akşamda beraber olmak ayrıca beni çok mutlu etti.
Evet. Yüreğinize sağlık.
Heyecan ve hüzün. Sağ olun hepinizin. Kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Nehide Tuna Anaokulu öğretmeniyim. Aynı zamanda yaratıcı drama lideriyim. Çocuk kitabı yazarıyım ben. Çocuk kitapları yazıyorum. <laughs> İlk kitabım Mori'nin Gizemli Yolculuğu. Bu da ikinci kitabım Sessiz Kitap, Hiç Söz Yoktur İçinde. Çocuklar için yazdığım. Şiire çok daha yeni başladım. Şiir benim için kalbimin tam ortası, sözlerin sihri derim ben. Ve bu akşam da yazdığım bir şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaybolan Kadın. Bir kadın vardı, kendine söyleyemediği sözlerin içinde kalmış. Yumak olmuş biriktirdiği acılar. Kendi kendine haykırdı, duyan olmadı. Kimseler anlamadı yalnız kaldığını. Acılarla yoğruldu yıllarca. Bilmiyordu ne çare. Yaşayacağım varmış deyip geçti yılları. Bir gün gücü tükendi, yığıldı kaldı olduğu yerde. Rüzgar aldı, savurdu oradan oraya. Tutunacak bir yer aradı kendine ama bulamadı.
Bir gün bir yol gördü, çıktı sefere. Yanında bir aynayla tanıştı birçok kişiyle, tanıştı hem kendisiyle. Elindeki aynaya tuttu, aynayı tuttu, kendine tek tek yüzleşti, kendinin koyduğu engellerle. Karanlığın içinden çıka geldi umutlu dünyaya. Hoş geldin yeni dünya. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz, bravo.
Çok teşekkür ederim. Bahanesi asla günü değil. Bir başka şiir programında görüşmek üzere dostlar. Biliyorsunuz şiir bahanesidir hayatın. Hoşça kalın. Hepinize buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Hoşça kalın.
Herkesin emeğine sağlık.
Evet, hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi ki bir
Gerçekten
Sağ olun.
araya geldik.
güzel bir akşamdı. Nasıl
Evet.
Çok güzeldi.
geçti anlayamadık.
Alkış herkese.
Biz istemediğimiz bir zaman yaşıyoruz şu anda.
Evet, hepimize.
Keşke devam etseydi.
Evet, herkese alkış.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, tebrik ediyorum herkese.
Ben şimdi
Hepinizin emeklerine sağlık.
Çok memnun oldum.
Sağlıkla kalın. Bunun tekrarını yapalım.
Evet.
herkesten büyük kalp gönderiyorum ben buradan ekrandan ve büyük resim karesi alacağım.
<laughs>
<laughs>
Ve herkese kalplerimi gönderiyorum. Kucak dolusu sevgiler. Emeğinize sağlık.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
İyi ki şiir var.
Teşekkür ederiz. Sağ
Sağ olun.
Ekran resmi alıyorum.
olun.
Gülümsüyoruz. 1, 2, 3 diyeceğim şimdi.
Evet.
<laughs> Ve alıyorum ekran resmi.
<laughs>
Herkes kameralarını açarsa tüm herkesi almak istiyorum. Harika. 1, 2, 3 çekiyorum. Bir saniye. Nazlı Hocam siz de çekiyor musunuz?
Çekiyorum hocam.
Ben aldım. Tamam. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Çok güzeldi.
Öpüyoruz. İyi akşamlar.
Bahacığım iyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Elmas.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Kendine iyi bak. Tekrar
Evet.
Siz de öyle.
görüşmek üzere.
Sağlıkla
İnşallah.
Ne kadar güzel bir gün oldu.
kalın.
Evet. <laughs> Görüşürüz.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi
Herkese iyi
Elmas'cığım iyi akşamlar.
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 İyi akşamlar
İyi
Herkese iyi
ablacığım.
akşamlar. Güzel kardeşim.
akşamlar. Kalplerimi gönderiyorum buradan.
Ben de öptüm.
Katılan, vakit ayıran tüm dostlara teşekkür ediyorum.
Tamam.
Evet.
Her güzel
Elmas'cığım,
Hepinize.
etkinlik sonrası gibi hiç kimse ayrılmak istemiyor.
Elmas canım benim, güzel kardeşim.
İyi akşamlar ablacığım.
Kimse ayrılmak istemiyor. İyi akşamlar.
Evet.
Hadi.
İyi akşamlar.
Biz kalalım.
<laughs>
Biz kalalım, sohbet ederiz.
Sohbet edelim.
Emeğinize sağlık. Hepinizin
<laughs>
Evet.
Sağ olun.
emeğine sağlık.
İyi
Sağ olun.
Teşekkür
akşamlar.
Ağzına sağlık, kalemine sağlık hepinizin.
ediyoruz. Hadi. Sağ
İyi
Sağ olun.
ol canım
Bahacım,
akşamlar.
benim.
Sağ olun.
kalemine her zaman hayranız Bahacım. Senin metin yazarlığın gözümüzde bir numara.
Çok teşekkür ederim abi.
İyi ki varsın. Teşekkür ediyorum.
O senin yüreğinin yansıması, güzel bakışın abicim. Çok teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın abi.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.